Hafta sonu İzmir'de de bir portföy gibi bir şey oluşturup zaten şey yapmıştım. Orada da ana pozisyon portföyümün %35'ini havacılığa koymayı tercih ederim. Burada da Türk Hava Yolları, Pegasus birbirine yakın oranlarda olur. Türk Hava Yolları biraz fazla olur diye söylüyordum. Yani 35 ayıracaksam 20'ye 15 gibi. O yüzden burada ilk iki olarak bunları vermeye devam ediyorum. Bankaları çok beğeniyorum. Akbank'ı konuştuk zaten. O var. Emlak Konut dediğim gibi burada aslında çok beğendiğim şirketlerden bir tanesi. Onu 4 numaraya koyabilirim. Holdingleri çok beğeniyorum. Sabancı, Koç her ikisini de dahil edebilirim. Yine buraya. Alarko'yu koyabilirim. Yani 3 holdingi de aslında yani Sabancı, Koç, Alarko bunları da çok beğeniyorum. Toplam 7 tane oldu. Ama isim vermeden bir sektör daha. Az önce bahsettiğimiz bu volatilite var ya, yayının başında da konuştuğumuz. Bu volatiliteden fayda sağlayan bir sektör var. Bizim sektörümüz. Yani hem son dönemde artan yatırımcı sayısı, hem işlem hacimlerinin çok iyi gidiyor olması, işte kredi pozisyonlarının hala yüksek seviyelerde olması, halka arzların keza revaçta olması, talebin yüksek gelmesi ve bunun da yeni halka arzları desteklemesi ki son dönemde SPK'nın da izin sayısını çok arttırdığını gördük. Aralık ayında ondan fazla halka arza izin verdiler sadece. Bunlar dolayısıyla da kendi çalıştığımız aracı kurum sektöründe beğeniyorum. Orada tabii ki hisse ismi vermiyorum.
Gerçi orada şöyle bir antiparantez bir şey söylemek isterim. Eğer yeni yıla kalmış olsaydı diğer 3 aylık bilanço dönemi devreye girecek ve halka arz bir o kadar daha gecikecek gibi durumlar da söz konusuydu.
Evet, yani son çeyreğe de biraz yetiştirilmiş oldu halka arzlar orada. Dolayısıyla bunların hepsini bir araya getirdiğimizde bir aracı kurumunda portföylerde olmasını tercih ederim diyeyim. Yeniden herkese iyi akşamlar. Çok teşekkür ediyorum. Senin de ağzına sağlık.
Altta yeni bir yazı, bir KJ, Aydın'dan bir not, <laughs> bir görmeden hemen biz bence yayını kapatalım.
Gelmezse aynen. <chuckles>
Keyifli güzel bir akşamınız olsun arkadaşlar. Yarın daha az dalga boyuyla, yarın daha az volatiliteyle, daha sakin piyasayla ve mümkünse yeşil bir piyasayla evet karşılaşmayı umuyor diliyorum.
Ama yeşil. <chuckles>
Sizlere de ağız tadıyla bir akşam geçirmenizi diliyorum. Hemen bir hatırlatma. Yunus bu sefer olmayacak ama bir 30 saniye bana izin verir herhalde burada yayındayken. 14 Ocak'ta saat 13'te Balıkesir'de yatırımcılarımızla, hem Balıkesirli yatırımcılarımız, dostlarımız, arkadaşlarımızla hem de çevre illerden, yakın yerlerden gelebilecek arkadaşlarımızla bir araya gelmeyi umuyoruz. Çağlar Toros olacak, İsmail Güner olacak, Mert Yılmaz olacak ve ben olacağım. Hadi çıkın çıkın gelin Balıkesir'e. Cumartesi günü saat 13'te Balıkesir.